Teknoloji Kafası kanalından herkese merhabalar. Kanalımda birbirinden değerli videolar hazırlıyorum. Kanalıma desteğinizi görmem adına kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoma geçelim.
Arkadaşlar bu videomuzda iPhone dört cihazlarda ekran kaydetme nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar eğer ki bu Display Recorder adlı tweak'i biliyorsanız arkadaşlar, kullanıyorsanız artık zaten yeni güncelleme yüzünden arkadaşlar kullanamıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Veyahut cihazımızı arkadaşlar restore ettikten sonra, yani format attıktan sonra cihazımıza bu Display Recorder adlı tweak'i kullanamıyoruz. Sizlere hem e, tweak'i nasıl indireceğimizi hem de bu sorunun çözümünü anlatacağım arkadaşlar. İlk olarak Cydia'yı açıyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, ekran kaydedebilmemiz için cihazımızın jailbreak'li olması lazım. Jailbreak nasıl yapılır adlı video kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. E, Cydia açıldıktan sonra arkadaşlar şöyle kaynaklar bölümüne geliyoruz. Ardından hack your iphone nokta org e, repomuzu ekliyoruz arkadaşlar. Eğer ki e, bunu eklemek istemiyorsunuz, farklı şöyle apple yardım nokta org, şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. apple yardım nokta org reposunu ekliyoruz. Sonra repomuzun içine girelim. Buradan tweaklere de giriş yapabiliriz aslında ama şöyle arama bölümüne gelelim hatta. Arama bölümüne display recorder yazıyoruz arkadaşlar. Yazdık. Sonra gördüğünüz üzere şurada apple yardım nokta org yazan e, adres, şöyle adres yazıyor. Şuna giriyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan değiştir bölümün normalde e, kurulu olduğu için böyle yazıyor. Normalde arkadaşlar burada kur yazar. Kura basacaksınız. Cihazımıza kurulacaktır. Daha sonrasında Cydia'da bir işimiz kalmıyor. Eğer ki kuruluysa arkadaşlar bunu kaldırın. Sorunu şimdi anlatmaya başlayacağım. Zaten şu anda Display Recorder kuruldu. Sadece bu kadar. Şimdi sizlere sorunun çözümünü anlatayım. Buradan değiştire basıyoruz arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra Cydia'dan çıkalım. Sonra arkadaşlar eFile adlı dosya yöneticimize girmemiz lazım. eFile'ı Cydia'dan kurmamız lazım. Daha öncesinden bir dosya yöneticisi olması lazım. Siz farklı bir dosya yöneticisi kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Buradan geriye gelelim. En geriye şöyle. İlk başta böyledir en fazla arkadaşlar. Şöyledir. Buradan var'a geliyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle giriyoruz. Bakıyoruz. Mobile buluyoruz. Mobile basıyoruz. Daha sonra library, kütüphaneye giriyoruz arkadaşlar. Biraz aşağı iniyoruz. Bakıyoruz.
Burada sanırsam keyboard'da, evet. Keyboard'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra burada basılı tutuyoruz arkadaşlar. Pardon. Düzenleye basıyoruz. Daha sonra display recorder'ı seçip buradan siliyoruz arkadaşlar. Sil butonuna basıyoruz. Çöp kutusuna atıyoruz ve çöp kutusundan siliyoruz. Daha sonrasında tekrardan display recorder'ı aynı ilk başta anlattığım gibi kuruyoruz ve display recorder üzerinden şu anda yaptığım gibi arkadaşlar video çekebilirsiniz. Şu anda zaten onun üzerinden video çekiyorum. Şimdi stop recording'e bastığımda videom durak, duraklayacak arkadaşlar. Ee, videomu arkadaşlar anlamadıysanız, e, nerede sıkıntı yaşadıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.